Merhaba iyi insanlar. Bu videoyu sevgili Mayer hocamızın için hazırladım. Çok kısa olacak. 2 ay içerisinde ben onu takip ediyorum. Bir sürü sıkıntılarım var. Sağlık, maddi, manevi sıkıntılarım var. Ve bir ağrı içinde, 2 gün ağrı içindeydim. Sağ tarafta bir kistim var. O inanılmaz bir ağrı içindeydim. Ve hemen Mayer Hoca'nın bir beyaz mumla yakıp Rafael ve Mayer yazıp hemen dua etmeye başladım. 2 gün sonra ağrılarım tamamen azaldı. Onun enerjisi inanılmaz. Tamamen kollarımda, bütün omuzlarıma kadar hissediyorum. Hemen mumumu yakıp yakmaz hemen başlıyor enerji aktarmaya. Fakat benim tamamen tabii ki geçmedi. O yüzden ondan randevu aldım. Ve şu anda benim işlemimi yapıyor. Gayet güzel gidiyor diye düşünüyorum. Çünkü azar azar azalıyor ağrılarım. Çok şükür, bin şükür. Allah sizden bin kere razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda ben de dua ediyorum. Herkes için, hepimiz iyi olalım. Teşekkürler.